Yoros Kalesi, İstanbul'un Anadolu yakasında Karadeniz'e hakim bir tepe üzerinde yükselen tarihi bir yapıdır. Asırlar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan bu kale, İstanbul Boğazı'nın Karadeniz ile buluştuğu noktada stratejik bir konuma sahiptir. Yoros Kalesi'nin tarih sahnesine çıkışı antik çağa kadar uzanır. Zaman içinde Bizans, Cenevreliler, Osmanlılar gibi farklı imparatorlukların kontrolüne girmiştir. Kalenin sarp kayalıklar üzerine inşa edilmiş olması hem savunma amaçlı hem de denizcilik faaliyetlerinin kontrolü açısından büyük önem taşımaktadır. Ziyaretçiler bugün bile bu etkileyici yapının sunduğu muhteşem manzaralar, tarihin derinliklerine yapılan bir yolculuk karşısında hayranlık duyarlar. Yoros Kalesi, doğal güzellikleri ve eşsiz konumu ile İstanbul'un saklı kalmış tarihi miraslarından biri olarak öne çıkar. Ziyaretçiler burada hem tarihi yapıları keşfedebilir hem de Boğaz'ın Karadeniz ile buluştuğu noktadaki büyüleyici manzaraların tadını çıkarabilirler. Kale, doğa yürüyüşü, fotoğrafçılık ve tarih meraklıları için vazgeçilmez bir duraktır.